It's my world, city light, planet girl in the day.
Evet, herkes hoş geldi arkadaşlar. Bana uzun süredir birkaç tane soru geliyor. Abi Rina Roleplay'de nasıl hızlı level alırız? Bunun birkaç tane yolu var arkadaşlar. Bu benim göstermiş olduğum biraz daha pratik olacak. Şimdi biz foruma giriyorsunuz. Forumda isminize tıkladığınız zaman şu en aşağıda başarılar kısmı var. Abi nedir diye sorarsanız bu başarılar. Şimdi atıyorum diyor ki size bir araç kirala diyor. Bir araç kiraladığınız zaman size belli bir belli bir para veriyor. Tamam mı? Yani bazıları X vermeyebilir. Birkaç tane X vermeyen var aralarında. Yani bunları tamamlamaya çalışın. Mesela bir ev satın al diyor. Yani tabii sizin bütçenize göre şeyler var. Bir birliğe katıl. Yani bir birliğe katılırsınız. Sonra ayrılırsınız hemen. Bunu da yapmış olursunuz. Yani mesela bir araba al diyor. İşte bir banka hesabı aç diyor. Telefon satın al diyor. Ya bunu çoğunuz yapmışsınızdır zaten. Mesela paintball en basit 10 kişi öldür. 10 kişi herkes öldür. Şurada 50 var, 100 var. Mesela bir zar düellosu kazan, kumar. Şimdi mesela şurada var. Devlet tek seferde 50.000 bağışla. Bunu ben bağışlamıştım. 2021 yeni yıl katılımcısı vesaire. Bunları yaptığınız zaman arkadaşlar bunlardan size belli bir X veriyor zaten. Yani bunları da kullanarak level alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yani durumu olan arkadaşlar için ekstra bir alternatif daha var. O da VIP paket satın almaktır arkadaşlar. Şimdi Gold VIP'e bakıyoruz abi. Ne diyor? Saatlik maaşlarda diyor ekstra 30 XP diyor. Yani siz atıyorum bir saat oyundasınız. Belli bir XP veriyor zaten oyun. Ekstra 30 XP daha alıyorsunuz. Şu an zaten event gibi bir şey var zaten. Ortalama 20-40 XP zaten ekstradan veriyor oyun. Bununla beraber iyi ve level ve para alırsınız zaten. Ve bu paketleri alıp alıp deneyebilirsiniz. Mesela şu 20 XP falan veriyor. Bronzda var mıydı öyle bir şey? Bronzda da 10 XP veriyor. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna döneceğim. Oyunda da size anlatacağım. Yani belli nasıl hallederiz levelleri falan diye. Şimdi oyuna dönüyorum. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Şimdi diğer temel XP yöntemi ise, şimdi bana diyeceksiniz ki abi sen niye 12 levelde kaldın? Arkadaşlar ben bu oyunu günde toplasanız 1 saat, 1,5 saat maksimum oynuyor biliyorum. Yani o kadar saat içinde ancak bu kadar level kasabiliyorsunuz. Yani bu oyunda ne kadar vakit geçirseniz o kadar çok XP ve level alma şansınız yüksek. Belki şimdi soranlar olacak abi biz o kadar vakitte ne yapacağız? Abi gidin ne yapın biliyor musunuz? Taşımacılık yapın, işte taksicilik yapın, çeşitli meslekleri deneyin. Ne bileyim taksiciliğe çıkın, işte balık geldi, balık tutun.
Yani yapacak bir sürü iş var arkadaşlar. Bu oyunda vakit geçirerek ancak XP alabilirsiniz. Ya da Gold Whip tarzı işte hem onlardan alacaksınız hem de oyunda vakit geçireceksiniz. Hem de o dediğim başarımları da yaparsanız rahat rahat level alırsınız diye düşünüyorum. Mesela canınız sıkılıyor. Yani oyunda boş boş gezeceğiniz arkadaşlar. Gelin şuradan paranızı kasın. İşte mesela taşımacılık yapın. Taşımacılıkta zaten 3-4 seviye falan var. Zaten yolu falan da uzun. 3-4 seviye olunca da parası da yüksek geliyor. Şöyle bir tane kamyon alın. Flatbed tarzı. Flatbed'inizi alın abi. Taşımacılık yapın. Gidin gidin gelin, ne olacak? Arkaya da bir tane fon müziği açarsınız. Güzel güzel oynarsınız. Ama en kötü ihtimali şu da var. Atıyorum ondan da sıkıldınız mesleklerden. Aktif rol yapın abi. Yani bir iki saatte öyle takılın oyunda. Yani hadi bir saat rol iş yapın. Bir saatte rolde gitsin. İşte barlar falan açılıyor akşam. Gidin barlarda işte eğlenin falan fişman. O tarz şeyler yapın. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? En kötü ihtimalle etik midir bilmem. Hani o kuralları tam olarak şu an kurallara etik olup olmadığını ben bilemem ama en kötü AFK bırakırsınız oyun içi. Yani bir lan oğlum bak. Gördünüz değil mi? Hayvan ya. Hayvan. Şikayet etsem bunlar bitmiyor yani arkadaş. Bunlardan 10 tane şikayet ediyorum ben. Günlük 10 tane sövüyorum. Yani 10 tane şikayet ediyorum. Her neyse ne yapacaksınız? AFK bırakın abi. Dağda bayıra çıkartın karakterinizi. Ne kadar etik olur orasını ben bilemem. Yani o kural boyutunu ben bilmiyorum arkadaşlar. AFK konusunda gerçekten kural dışı değildir herhalde diye düşünüyorum. AFK bırakırsınız. Gold Whip alırsınız abi. Bilgisayarda açık tutmak zorundasınız öyle olursa. Yani level istiyorsanız öyle abi. Başka yolu yok. Dediğim şekillerde bu yöntemler var. Ama en iyisi yani şu oyunu oynayacaksanız yani levelde zaten belli bir 15'ten sonra herhalde çok bir işinize yaramıyor diye biliyorum. 15'te zaten bir gasp açılıyor. Onda işte belirli tırcılık vesaire açılıyor. Ondan sonrası çok da işinize yaramıyor gibi diye düşünüyorum ama tabi bilemem, kimine göre yanlış, kimine göre doğru olur. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu yöntemler bu kadar. Yani bana level soruyorsunuz. Benim levelim o kadar yüksek değil. Ben 12 levelim. Günde toplasanız 1 saat, haftada toplasanız 3 saat, 4 saate tekabül ediyor. Benim oynayış tarzım. Çok aşırı oynayamıyorum. Başım ağrıyor. Aktif rol de olmuyor bazen. Yani zaten levelle de bir işim yok benim açıkçası. Zaten 15 level olsam ne olmasam ne. VIP paketim de olmadığı için. Satın almadığım için. Doğal olarak böyle. Yani dediğim şekillerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben başarımlarla 10 levele çabuk geldim. O başarım kısmını göstermiştim ilk sahnede.
Onları tamamlamaya çalışın. Zaten ufak şeyler var. İşte araç kiralarsınız. Ne bileyim 250 dolar falan zaten hediye ağacının orada. Bir tanesini kiralayın. Yarım saat falan dolaşın, arabaya atın gitsin. Yani onlar size X veriyor. Birliğe katılın. Birlik 50 XP veriyor olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Değişmediyse. Ya yanlış bilgi olmasın. Dediğim şekilde arkadaşlar, evet. Videonun sonuna geldik. Bu da böyle bir tavsiye videosu niteliğinde olsun abi. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Kanalda abone olmayı unutmayın.